Bundan sonra toplumsal cinsiyet kelimesinin biz daha önce işte mevzuatlardan çıkarıldığını, bakanlıklara toplumsal cinsiyet kelimesini kullanmayın dediklerini görmüştük. Ama bunu artık toplumun tamamına inerek siz toplumsal cinsiyetten konuşuyorsanız, bu kapsamda değerlendirebiliriz sizi ve cezalandırabiliriz demek oluyor. Bu yönüyle de doğrudan ifade özgürlüğüne ket vuruyor. Kimlere hedef alabilir bu? Gazetecilere hedef alabilir, sanatçılara hedef alabilir, akademisyenlere hedef alabilir, üniversite öğrencilerine hedef alabilir. Yani bu konuyla ilgili savunculuk yapan, konuşan ya da fikir beyan eden herhangi birisini hedef alabileceğini öngördüğümüz bir yasa tasarısıyla karşı karşıyayız. Bu haliyle de uluslararası hukuk ve ceza hukukunun en önemli cezalandırma kriterlerinden biri olan da belirlenebilirlik ilkesini ihlal ettiği bir düzen mevcut. Açıkçası daha önce Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin başka kararlar üzerinden verdiği LGBT artı ifadelerinin cezalandırılamayacağına ya da LGBT altı var olsun cezalandırılmayacağına dair verilen kararları da ihlal eden bir pozisyonda bulunuyor bu tasarı.